Sultan Hürrem Sultan'a karşı o derece sevgi gösterisinde bulunuyor ki bütün tebaasını çok şaşırtıyor. Öyle ki Hanım Sultan'ın onu sihirlediğini söylerler ve onu cadı diye adlandırırlar. Bu yüzden Yeniçerilerle birlikte bütün saraylar ona ve aynı şekilde oğullarına karşı nefret güderler. Fakat sultanın onu böyle sevmesinin neden hakkında hiç kimse konuşmak istemez. Ben Hanım Sultan ve oğullar hakkında daima kötü konuştuklarını duymuşumdur diyor. Yani halk arasında öyle zikrediyor. Yani Hürrem, çünkü halk padişahın bir kadına bağlı bulunmasını daha önce alışmamış. İlk defa Hürrem Sultan'a karşı padişahın bağlılığı ve Hürrem Sultan'ın el üzerine tutulması çeşitli dedikodulara sebebiyet vermiş.
Yalnız şu var Erhan, öyle diyoruz da kaç çocuğu var Kanuni'nin bilinen?
12.
Kaç tanesi Hürrem Sultan'dan?
6.
6 tanesi başkalarından yani.
6 tanesi başka.
Hadi bir tane Mahidevran'dan.
2 tanesi, 3 tanesi daha önce. Şimdi şöyle.
Şunları bir sıralasana.
Kanuni'nin tahta çıktığı sırada ve ondan sonraki bir iki yılda 3 tane çocuğu var. Şehzade Mustafa var. Mahmut ve Murat isimli iki şehzade daha.
Kimden onlar?
Hiç bilmiyoruz.
Ya başka bir kadın var.
Mahmut, Murat ve bir tane ismini bilmediğimiz kızı başkalarından.
Tabii.
Hı.
Yani kimden olduğunu bilmiyoruz. Bunlar Mahidevran'dan da olabilir. Hatta Hürrem Sultan'dan da olabilir. Veyahut başka kadınlardan da olabilir. Hiçbir bilgimiz yok. Sadece Belgrad Seferi dönüşünde 1520'de padişah diyorlar İstanbul'a doğru gelirken oğullarının öldüğünü öğrendi. Mahmut, Murat ve isimsiz bir kız, ismini bilmediğimiz bir kızı.
Hastalıktan mı?
Hastalık ufak ufak yaşta daha bebek bunlar. Bebekken vefat etmişler. Maalesef bir bilgimiz yok. Hürrem Sultan'dan sonra fazla yani bazı kadınlar var yine hayatında ama o kadar sınırlı oluyor.
Hı hı.
Çünkü Hürrem Sultan, çünkü şey diyorlar mesela yine bu özellikle bu dönemde bilgiyi verenler İtalyanlar. Hürrem Sultan'ın diyorlar eski güzelliği kalmamasına rağmen, yani 1558'de ölüyor. Yaklaşık olarak diyelim 60 yaşlarında filandır öldüğünde.
Gelmiş mi 60'a?
Tam bilemiyoruz yani 60 yaşlarında filandır 1500'de doğmuş olsa. Eski güzelliği kalmamasına rağmen diyorlar padişah hala diyor İtalyan elçileri büyük bir tutkuyla Hürrem Sultan'a bağlı.
Nereden bilecekler?
Halk arasındaki dedikodulardan duyuyor.
Dedikodu.
Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz.
Oo.
Çünkü ölümünden dolayı da padişahın büyük bir müteessir olduğunu, büyük acılara gark olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Yani halk arasındaki yalan yanlış ne kadar doğru bilmiyoruz. Birçok dedikoduyu anlatıyorlar. Mesela bu Gellak'ta falan çok ilginç hikayeler vardır. 2. Selim ve 3. Murat'la ilgili. Saraya gizlice sokulmuş çocuklardır bunlar, padişahın çocukları değildir diyorlar.
Yani bir Yahudi diyorlar, getirdi saraya evladını verdi diyorlar.
O hep kız doğurduğu için, evet,
Tabii kız doğurmuş.
Evet.
sultanlardan biri sözde ben seni terk edeceğim dediği için padişah bir daha kız doğurursan bir Musevi ebe ona bir Musevi kadını o anda doğurduğu çocuğu, erkek çocuğu getirip yani sultanlardan birinin
Hı hı. Hı hı. Evet.
Değiştiriyor.
hakiki padişahın oğlu olmadığını, şehzadelerden birinin o Yahudi kadının getirdiği çocuk olduğunu diye böyle bir söylenti var.
Evet.
Bu halk arasında mıymış efendim?
Tabii. Halk böyle konuşuyor diyor.
İşte halk arasında tabii.
Bu doğru olabilir,
Yani o da
Üçüncü Murat herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
olmayabilir.
duymuş bunu.
Üçüncü Murat için söyleniyormuş. Yani ya ikinci Selim ya büyük ihtimalle üçüncü Murat olabilir.
Evet. Evet.
Şimdi yalnız bunu öyle bir söyledi ki inanılacak.
Hayır. Öyle bir dedikodu varmış. Yani biliyorsun.
Öyle bir dedikodu var yani.
Dedikodu var. Tabii bu
Çünkü daha çok saraya girip çıkan yani sultanların doğumunda filan hep Yahudi ebeler bulunduğu için değil mi?
Evet, evet.
Onlara itimat ediyorlar.
tabii.
Yahudi
Etibbai Yahudiyen isimli
Evet.
hekimler daha çok Yahudi oluyor.
Hekimler. Yahudi, evet.
Kadınlar için de ebeler kadın, Yahudi kadınlar oluyor.
Ebeler, evet.
Peki hanımefendi bunu o yeni padişahı sevmedikleri için mi çıkartıyorlar? Öyle bir hava var mı metinlerde?
Artık sevmedikleri için mi onu bilemeyeceğim. Belki bir şekilde böyle bir şüphe var ortada. Böyle bir şüphe var.
Her zaman böyle rivayetler çıkıyor ama.
Böyle bir rivayetler var, evet.
Evet efendim.
ya şey var mesela, daha sonraki dönemlerde kahvelerdeki dedikoduları devlet fişletiyor.
Şey.
Ondan sonra da bu dedikoduları yanlıştır düzeltmek için şeyler yayınlıyor, fermanlar falan. Çünkü oturuyorlar kahvede, halk oturuyor konuşuyor. Sadrazam şöyleymiş, sadrazam böyleymiş, sadrazam Mısır'a gitmiş. Ya diyor ki padişah, sadrazamın Mısır'a falan gittiği yok, buradadır diyor. <laughs> Halka bunun doğrusunu anlatın. Çünkü yani o dedikodunun önünü kesmenin imkanı yok.
Her devirde
Dördüncü Murat ne yapıyor hocam? Dedikodular ortadan kalksın, devlet eleştirilmesin diye kahveleri kapatıyor.
kahveleri kapatıyor.
Kahveleri kapatıyor. Yani kapatıyor ki bir daha orada üç kişi oturup yönetimi eleştirmesin.